Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosu çekeceğim gördüğünüz gibi. Bu e, ben bugün sipariş verdim. E, ben bir, birkaç gün önce sipariş vermiştim. İnternetten aldım ben bunu. E, ve sonra da geldi. Gördüğünüz gibi şu anda önümde duruyor. Bu ürünümün adı gördüğünüz gibi söylemeye gerek yok. Barbie'nin arabası. Gördüğünüz gibi arabası. E, iki kişilik, arkasında bagajı var. Ama ben oraya çocuklarını falan da oturtacağım. Böyle bir araba. Şimdi buradan açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ee, burada zaten diyor ki Barbie Ken Whitley, Whitley yazıyor. China'ymış. China yazıyor. İki parçaymış. Evet, şimdi açıyorum bunu gördüğünüz gibi. Evet, açtım. Şimdi ise hemen açtım. Ve gördüğünüz gibi de bu kapağını da açıyorum. Ve karşıma şöyle gördüğünüz gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şöyle biraz gererek açayım. Barbie. Ay! Evet, çıktı. Evet arkadaşlar, ben şimdi kamerayı düzelteceğim, geleceğim. Bunu daha uygun bir şekilde yapacağım ve hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey çok güzel gerçekten. Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben bunu açacağım. Nereden açılıyor? Şu yanından açılıyor sanırım. Evet, bu yanından açılıyor. Açalım o zaman. Bir saniye, gel biraz buraya. Arkadaşlar şuradan açılıyor gördüğünüz gibi. Arkası da böyle arkadaşlar. Bir tane Barbie varmış, bir tane Ken varmış. Aynısı da burada var zaten gördüğünüz gibi. Burada Ken var, burada da Barbie var. Şimdi gördüğünüz gibi açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Açtım ve şuradan da açtım. Evet arkadaşlar, açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yaşasın. Evet arkadaşlar, açtım gördüğünüz gibi. Şimdi ise bunu da açıyorum. Ve şimdi bunu içinden çıkarma vakti geldi. Evet, çıkarıyorum. Arkadaşlar çıkardım. Ay, ne oldu? Şuradan böyle bantlamışlar buraları. Bantlamışlar. Evet arkadaşlar, çok güzel gerçekten. Şimdi arkadaşlar ise çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, başka bir yere geldim. Orada burada daha güzel gözüküyor diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkası beklediğimden de geniş. Çok güzel. Ama burası böyle açılmış. Neyse, ben buraya böyle onların gibi bantlarım. Evet, şimdi ise çıkarma zamanı geldi. Bu tekerlekleri böyle buradan böyle çıkaracağız sanırım.
Şu şöyle çıkaralım arkadaşlar. Bir saniye. Ay nasıl çıkarılacak bu? Şöyle yapacağız sanırım. Heh, buldum. <gasps> Çıktı arkadaşlar. Yaşasın. Şundan da çıkaralım hemen. Şöyle yapalım. Şöyle sıkıştırıyormuşuz. Aa, çıktı. Yaşasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunu arka plan olarak kullanırım. Şurada da böyle şeyler var. Ben bunları atacağım. Bunu atmayacağım. Bunu arka plan olarak kullanacağım. Evet, şimdi sıra geldi buna. Çok istedim. Gerçekten çok bekliyordum. Ve geldi sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Arkasında böyle var. Bu Ken'lerin burasında da plastik bir şey var. Burada da burada Ken, Barbie var. Burada Ken var. Evet ama ben bunları şimdi buradan nasıl çıkaracağım? Aa, bana yardım edin. Evet arkadaşlar, nasıl çıkaracağımı bilmiyorum aslında. Ha, şuradan bir şey var. Bakın şurada bir şey var. Ondan alıyorum, çıkarıyorum. Ay, bir saniye. Arkadaşlar şuradan çıkarmaya çalışıyorum bunu. Bakın, hatta daha güzel göstereyim. Bakın şurada böyle bir şeyler var. Onları çıkartırsak tam olacak gibi gözüküyor. Şunları çıkaralım o zaman. Ya da bu burada mı kalacak? Yok, çıkacak bu. Bakın böyle. Evet, eminim. Şunu buradan böyle çıkarsak tam olacak. Ama çıkaramıyorum. Çıkıyor. Ha, çıktı. Evet, çıktı. Şuradan bandı da sürerek çıkardım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkardım. Bandı da buraya koydum. Ah, şimdi bunu da çıkardım ve arkadaşlar artık Barbie bebeğimiz özgür diyeceğim ama hala diyemiyorum. O zaman şunu da çıkaralım. Arkadaşlar bu çok zor ya. Bakın ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Şurada bir şey var gördüğünüz gibi. Böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu öğreneceğim. Bir saniye çıkaralım bunu. Arkadaşlar ben bunu ee, mağazaya gittim baktım. Ama bulamadım bir mağazada. Sonra öbür mağazaya baktım. Ee, bulamadım. Ondan sonra internetten aldım ben de. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler var. Arkadaşlar bence bu buraya takılacak gördüğünüz gibi böyle. Buraya takılacak. Değil mi? Evet, sen bir kolunu kaldır. Bu kendileri ilk önce çıkarmamız lazım. Şunu da çıkaralım bu. Bunu da çıkaralım arkadaşlar. Şunu da bir çıkarsam çok güzel olacak ama çıkarabilir miyim? Heh, çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane böyle şeyim var. Dererererere. Şimdi bunları bir çıkarsam çok güzel olacak. Arkadaşlar ben bunun bir çıkarma yolunu bulmam lazım. Şuradan böyle çıkarıyorum şunu. Yanlış bir şey de yapmak istemiyorum. Ama herhalde böyle olacak yani.
Ha şu buraya takılı. Anladım. İlk önce bu Barbie'yi çıkarmam lazım. Allah'ım ne kadar da zor ya. Çok zor. Şunu ilk önce çıkarmam lazım sanırım. Arkadaşlar şunu bir ilk önce çıkarayım. <gasps> Saçı bozuluyor. Saçı bozulma. İlk önce bir Ken'i çıkarayım o zaman. Arkadaşlar ben bunun nasıl bir yapılacağını öğreniyorum. Şunu çıkarayım ilk. Şunu çıkarayım dedim. O da olmadı. Arkadaşlar bunu o kadar sıkı bağlamışlar ki olmuyor. Bakın. Çok sıkı bağlamışlar, evet. Ben bunu bir deneyeceğim. Nasıl yapıldığını deneyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl çıkarılacağını öğrendim. Ve çıkarıyorum. Şunu buradan böyle söktüm. Sonra bunu da aldım. Böyle çıkardım direkt. Çektim çıkardım. Ve şimdi çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da bir gerçek Barbie. Bakalım gerçek mi? Evet arkadaşlar gerçek bir Barbie bu da. Çok güzel, çok beğendim. Şimdi ise senin kız arkadaşını veya işte kim oluyorsa onu çıkaracağız. Bu Barbie'yi çıkaracağız. Evet şunu da yine buradan çekmemiz lazım sanırım. Ama bu çıkmıyor ya. Bir sorun var sanırım. E, e, evet çıktı. Yaşasın. Bunu, bunu bir daha buraya nasıl sokacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi buradan çıkaracağım bunu. Nasıl çıkaracağım? Çıkaracağım. Ha, çıktı. Evet çıktı. Sadece bir yerim var. Şunu böyle çekmem lazım. Arkadaşlar çekiyorum ama bu makasla çıkacak şey. Deminkisini kopardım ama bu koparılmıyor. Saçını da çekmekten korkuyorum. Bakın. Saçını da çekmekten korkuyorum. Araba bir sen bir yana git. Sen bir yana git. Heh. Barbie'ler. Evet çıktı. Yaşasın. Şimdi saçını çözüyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir çapraz şekilde lastik koymuşlar. Onları çözüyorum arkadaşlar. Çözdüm. Ay saçlı çok yumuşak ya. Çok yumuşak saçı. Çok güzel. Bu bar gel bu Barbie gerçek mi bir bakalım. Evet arkadaşlar gerçek. Çok yumuşak. Barbie de kendi çıktı. Evet arkadaşlar Barbie de kendi çıktı. Şimdi ise arabanın bu yan şeylerini takalım. Gel bir araba sen. Oo bakın burada bir şeyler koyma yeri bile var. Yok artık. Burada böyle direksiyon sürebiliyorsun. Çok güzel. Şimdi bunları yanlarına takıyorum arkadaşlar. Şuralara takıyorum gördüğünüz gibi. Evet biraz daha sert. Evet taktım. Gördüğünüz gibi taktım arkadaşlar bakın. Şimdi bu yanına takıyorum. Takıyorum. Böyle olması lazım. Niye takılmıyor? Aa, niye takılmıyor bu? Bunu da yana çıkaralım. O zaman bunu yan buraya takalım. Heh taktım. Demek ki bu buranın.
Evet, bu da buranınmış. Bu buranın, bu da buranın. Arkadaşlar çok güzel bu. Şimdi bunu bir yana sokmaya çalışacağım ben. Şöyle bakalım sokuluyor mu? Evet, buradan tutuyorsun zaten. Buradan çektiğinde sokuluyor. Evet, bakın soktum bile ben. Evet, ben bu Barbie'leri e, mesela bu şoför koltuğuna otursun bakalım. Bu sefer sen şoför koltuğuna otur. Bakalım Ken'ciğim. Evet. Bunu oturtuyorum arkadaşlar. Evet, niye oturmuyorsun sen? Demek ki bu Barbie'ler için arkadaşlar. Bu Barbie'ler için demek ki. Bunu da bir oturtayım. Aa, iyi açıldı. Evet arkadaşlar, demek ki bu Barbie'ler için. Geneli. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Ken'i de oturtayım. Barbie'ciğim, yola giderken kemerini takmayı unuttun. Bakın. Evet, şuradan da takıyorum yine. Şuradan çekerek çıkarıyorum. Buradan çekerek çıkarıyorum arkadaşlar. E, neyse, çıkarmış bilelim. Bunu da buraya oturtalım hemen. Kenciğim, seni de buraya oturtalım. Buraya da bunu takalım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu gerçekten. Ken ile Barbie'nin arabası. Bunun adı Ken ile Barbie'nin e, arabası. Bunu internetlerden almak isterseniz Off road olarak bulabilirsiniz. Adı bunun Off road. Off road yazıyor, yazılıyor. Gördüğünüz gibi böyle alabilirsiniz. Bu arkasına da Chelsea oturtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise bu küçük Chelsea'miz otursun arkaya. Evet. Küçük Chelsea hadi otur. Anne baba beni de bir yere götürün. Bakın Chelsea oturdu. Da böyle yatabilir. Yatabilir. Ayaklarını indir. Heh. Böyle yatıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel gerçekten. Barbie, Ken ve de bir tane Chelsea. Ama içinden sadece Barbie ile Ken çıkıyor. Olsun yine de çok güzel. Farları da var, önü de var. Önündeki plaka Barbie arkadaşlar. Altında tekerlekleri. Bir de burada bir boşluk var. O boşluğun sebebi de bu. Arkadaşlar çok güzel gerçekten. Burada da Barbie amblemi var. Evet, oturalım. Şimdi hadi Barbie kullan artık sen de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kutu açılımı videosu çektik bugün. Ee, beğen, eğer beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. O zaman bütün herkese görüşürüz diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.